Smiler felaketi. Bugün bir hız treni kazasının çok daha ötesine geçen, teknolojiye, insan hatasına ve kurumsal sorumluluğa dair derin sorular sorduran bir olayın anatomisini inceliyoruz. Her şey şu temel soruyla başlıyor. Hayatınızı bir makineye emanet ettiğinizde ve o makinenin başındaki insanlar zincirleme bir şekilde yanlış kararlar verdiğinde ne olur? Bu sadece bir eğlence parkı kazasının hikayesi değil. Bu, güvenin nasıl sarsıldığının ve sistemlerin nasıl çöktüğünün hikayesi. Peki, her şey nerede, nasıl bu kadar yanlış gitti? Analizimizde dört ana durağımız olacak. Önce Smiler'ın kendisine, yani bu kusurlu başyapıta bakacağız. Ardından faciaya yol açan o kritik anı, ölümcül iptali mercek altına alacağız. Üçüncü bölümde çarpışma ve sonuçlarıyla yaşanan trajedinin insani boyutuna odaklanacağız. Ve son olarak yargılanan sistem başlığı altında asıl sorumlunun kim olduğunu sorgulayacağız. İlk olarak sahneyi hazırlayalım. Şunu anlamak lazım, Smiler sıradan bir hız treni değildi. O, mühendisliğin sınırlarını zorlayan son derece iddialı bir projeydi. Tam on dört takla. Düşünün bir, on dört. O dönem için bu bir hız treninde duyulmamış, akıl almaz bir rakamdı ve Smiler'ı Guinness Rekorlar kitabına sokmuştu. Yani bu sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda bir mühendislik zaferi, bir pazarlama harikası olarak görülüyordu. Ama işte bu rekor kırma hırsının ağır bir bedeli olacaktı. Ancak bu parlak ve iddialı tasarımın en başından beri karanlık bir yüzü vardı. Daha halka açılmadan önce basın etkinliğinde gazetecilerin havada asılı kalması gibi ciddi sinyaller veriyordu. Açıldıktan sonraki iki yıl boyunca da vagonların raylarda aniden durması neredeyse sıradan bir olay haline gelmişti. Aslında bu küçük gibi görünen olaylar çok daha büyük bir felaketin ayak sesleriydi. Ve şimdi o meşhum güne, felakete giden adımlara geliyoruz. Bu bölümde bir dizi kritik hatanın nasıl bir domino etkisiyle o korkunç trajediye yol açtığını tek tek göreceğiz. Ama önce bu sistemin normalde nasıl çalışması gerektiğini anlamamız şart. Blok sistemi aslında son derece basit ve temel bir güvenlik önlemidir. Rayları birbirinden bağımsız bölümlere, yani bloklara ayırır. Kural nettir. Bir tren bir bloğu tamamen terk etmeden arkasından gelen tren o bloğa asla giremez. Yani teoride bu kazanın yaşanması imkansız olmalıydı. İşte felaketin adeta reçetesi. Önce her zamanki gibi rutin bir arıza yaşandı. Mühendisler sorunu çözmek için boş bir test treni gönderdi ama o tren kimsenin göremediği kör bir noktada durdu. İşte kritik an burada başlıyor. Operatörler sistemin dur, ileride tren var uyarısını bir sensör arızası sandılar ve en ölümcül adımı attılar. Güvenlik sistemini manuel olarak, yani kendi elleriyle geçersiz kıldılar. Sonrasında da içinde on altı yolcu bulunan dolu bir treni rayların üzerinde bekleyen o boş metal yığınına doğru gönderdiler. Teknik hatalar zinciri tamamlandığında ne yazık ki sıra insanlık trajedisine geldi. Şimdi o anın ve sonrasının yıkıcı etkilerine odaklanalım.
Bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Çarpışmanın şiddetini hayal etmeye çalışın. Bu basit bir çarpma değil, muazzam bir kuvvete sahip tam anlamıyla bir yıkımdı. Tam on altı kişi, onlarca metre yükseklikte, kırk beş derecelik tuhaf bir açıyla, ezilmiş metal bir yığının içinde sıkışıp kalmışlardı. Altlarında onları çaresizce izleyen bir kalabalık, üstlerinde ise sadece gökyüzü. Saatler boyunca hayatlarının en korkunç anlarını yaşayarak kurtarılmayı beklediler. Tam beş saat. Dile kolay. Kurtarma ekipleri o karmaşık enkazın içinde her bir yolcuya tek tek ulaşmak için canla başla çalışırken zaman adeta durmuştu. Bu beş saat sadece dayanılmaz fiziksel acının değil, aynı zamanda bitmek bilmeyen bir belirsizliğin ve korkunun da süresiydi. Bu ifade belki de trajedinin en acımasız gerçeğini ortaya koyuyor, çarpışmanın o muazzam enerjisini en önde oturan yolcuların bedenleri emdi. Onlar trenin adeta bir tampon bölgesi haline geldiler ve bu yüzden hayatlarını sonsuza dek değiştirecek korkunç yaralanmalar aldılar. Kurtarma operasyonu bittiğinde ve enkaz kaldırıldığında hesap verme zamanı başladı. Soruşturmanın merkezinde ise tek bir soru vardı. Bu felaketten kim sorumluydu? Bakın, bu tablo hikayenin iki farklı yüzünü o kadar net gösteriyor ki şirket suçu doğrudan personelin üzerine atarak bunun bir bireysel hata olduğunu savundu. Ancak yapılan resmi soruşturma çok daha derin, çok daha köklü bir soruna işaret etti. Mühendisler arasında iletişim yoktu, arızalara nasıl müdahale edileceğine dair yazılı tek bir prosedür bile bulunmuyordu ve eğitimler tamamen yetersizdi. Yani sorun tek bir çalışanda değil, sistemin ta kendisindeydi. Soruşturma derinleştikçe ortaya çıkanlar daha da endişe vericiydi. Mühendislerin takip edebileceği yazılı hiçbir kural yoktu. Hiçbiri böyle bir senaryoya karşı özel olarak eğitilmemişti. Ve belki de en önemlisi, tesisin sürekli çalışması yönündeki o ticari baskı güvenlikten daha önemli görülmüş olabilir. Çünkü duran her bir tren kaybedilen gelir demekti. Hatta duran treni gösteren güvenlik kamerası görüntüleri bile o kadar belirsizdi ki fark edilmesi neredeyse imkansızdı. Ve sonuç tam beş milyon sterlinlik rekor bir para cezası. Bu, Birleşik Krallık'ta bir eğlence parkına o güne kadar verilen en yüksek cezalardan biriydi. Mahkeme bu kararla sadece şirketi cezalandırmadı, aynı zamanda çok net bir mesaj verdi. Sorumluluk en tepeden başlar ve insan hatası mazereti sistemik sorunları örtbas etmek için bir kalkan olarak kullanılamaz. Bu analizin sonunda vardığımız en önemli nokta işte bu. Smiler kazası kötü şansın ya da tek bir anlık hatanın ürünü değildi. Aksine bir dizi ihmalin, yetersiz eğitimin ve eksik prosedürlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkan neredeyse kaçınılmaz, öngörülebilir bir sonuçtu.
Ve bu olay hepimizin aklına o temel soruyu bırakıyor. Bir felakete insan hatası neden olduğunda parmağımızı o hatayı yapan son kişiye mi doğrultmalıyız, yoksa o kişiyi hataya sürükleyen koşulları, baskıyı ve en nihayetinde sistemin kendisini mi sorgulamalıyız? Bu, sadece hız trenleri için değil, hayatın her alanında üzerinde düşünmeye değer bir soru.